Çocuk gelişimi hakkında bilgiler almak ister misiniz? O halde videomuzu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz.
Hayali arkadaş. Çocukların büyük bir çoğunluğu zihinlerinde kendilerine eşlik eden, beraber oynayabildikleri ve çeşitli aktiviteler yapabildikleri hayali arkadaşlar yaratırlar. Bu hayali arkadaşlar çocuğun tanıdığı biri, tamamen kendi yarattığı bir karakter veya oyuncak ayı gibi herhangi bir nesne olabilir. Peki çocukların neden hayali arkadaşı olur?
Çocukların hayali arkadaşlarının olması endişelenecek bir durum değildir. Hayali arkadaş yaratma çocuğun gelişimi açısından normal, hatta sağlıklı bir davranıştır. Çocukların büyük bir kısmı hayali arkadaşlarının gerçek olmadıklarını bilirler. Bunun yanı sıra onlarla iletişimleri tıpkı gerçek bir arkadaşıyla olduğu gibi bazen pozitif bazen de negatif duygular içerir. Çocuk hayali arkadaşı zorlandığı konularla baş etmek, sırlarını paylaşmak ve daimi bir oyun arkadaşına sahip olmak için yaratabilir.
Hangi çocuklar hayali arkadaş edinir?
Hayali arkadaş yaratma ilk doğan çocuk, tek çocuk ve ekrana bakma süresi, televizyon, tablet, telefon gibi, kısıtlı olan çocuklarda daha sık görülebilmektedir fakat bu durumun çocuğun yalnız hissetmesi ile ortaya çıktığı inancı doğru değildir. Aksine hayali arkadaşı olan çocuklar genellikle sosyal ve yaratıcı çocuklardır.
Hayali arkadaş kaç yaşa kadar normaldir?
Hayali arkadaş genellikle 2 ila 7 yaş aralığında yaratılır ve varlığı 12 ila 13 yaşa kadar sürdürebilir. Hayali arkadaşın normal olup olmaması yaş kriterine bağlı değildir. Çocuklarında hayali arkadaş haricinde ani duygu değişimleri ve şüphecilik gibi belirtiler gören ebeveynlerin konu ile ilgili bir uzmandan yardım almalarında yarar vardır.
Hayali arkadaşın faydalı nelerdir?
Az önce de bahsedildiği gibi hayali arkadaşı ile ilişkisi tıpkı gerçek arkadaşlarıyla olduğu gibidir. Bunun yanı sıra hayali arkadaş ile kurulan iletişimde her iki tarafın da kontrolü çocuğa bağlıdır. Bu yüzden çocuk hayali arkadaşı ile iletişim kurarken insan ilişkilerinde olaylara her iki taraftan da bakma becerisini geliştirir. Hayali arkadaş çocuğun yaratıcılığının gelişmesine katkı sağlarken bir yandan da özellikle ikili ilişkilerde problem çözme ve baş etme becerilerini güçlendirir.
Ebeveynler hayali arkadaşa nasıl tepki vermelidir?
Ebeveynlerin çocuğun hayali arkadaşını yok saymak ve veya olmadığını ispatlamaya çalışmak gibi davranışlarda bulunmaması gerekmektedir. Bunun yerine çocuğunuzun hayali arkadaşını tanımaya çalışmakta fayda vardır. Çocuklara hayali arkadaşları ile ilgili sorular sorulduğunda genellikle onları ayrıntılı bir şekilde tanımlama eğilimindedirler.
Çocuğun hayali arkadaşını tanımaya çalışmak ve onunla iletişimini izlemek, zorlandığı konular ile ilgili ebeveynlere birçok ipucu sağlayabilir. Yanı sıra çocuklar zaman zaman hayali arkadaşlarını ebeveynlerinin istemediği davranışlarının sorumlusu olarak veya sorumluluklarından kaçmak için kullanmaya çalışabilirler. Örneğin çocuk oyuncaklarını dağıtabilir ve ebeveynleri toplamasını istediğinde oyuncakları dağıtanın kendisi olmadığını, hayali arkadaşının dağıttığını ve onun toplaması gerektiğini söyleyebilirler. Böyle durumlarda ebeveynlerin, benim için kimin dağıttığının bir önemi yok, oyuncakların toplanması gerekiyor, gibi net bir tavır izlemesi fayda sağlayacaktır.
Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.